Buraya serelim mayoları, şeylerimizi, neyimizi, avlularımızı buraya serelim. Burayı, burayı, burayı.
Beyler, beyler, beyler,
Oo.
Ne var lan hadi söyle.
beyler. Mayoları giymedik.
Ne?
Mayoları giymedik.
Lan moyoya ne gerek var? Ha bunları indireceğiz moyo.
O zaman şey yapalım. Denize girelim. Sonra çıkalım biraz futbol oynayalım. Top oynayalım, artistik hareketler yapalım. Hava atalım, sonra yine denize girelim, deve güreşi oynayalım. <laughs> Sonra suda denize böyle ağzımıza böyle diye çiftleşme sesi çıkaralım.
Bir de yüksek sesle müzik dinleyelim de kızların dikkatini çekelim.
Ha şu bana bak. Bağıra bağıra küfür de ederim, tamam mı? Unutmayın, küfür etmeyi unutmayın.
Ha?
Küfür etmeyi unutmayın, tamam. Küfür etmeyi unutmayın.
Hadi çıkarın paltoları.
Hadi. Hadi. Ah. Al sana moyo oğlum işte, moyo.
Ozan, müziği öne alalım.
Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Bu nasıl bir tablo? Tablo. Koptu mu kablo? Kablo. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Yırtıldı triko. Triko. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Koptu mu kablo? Kablo. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Yırtıldı triko. Triko. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Koptu mu kablo? Kablo. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Yırtıldı triko. Triko. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Koptu mu kablo? Kablo. Bu nasıl bir tablo? Tablo. Yırtıldı triko. Triko.
Ya! Hoş! Hoş! Ya! Ya müziği kısar mısınız biraz? Sadece siz yoksunuz bu sahilde. Bizi de düşünür müsünüz ya bu kadar insanız?
Biz sizi düşünüyoruz zaten. Siz bizler düşünür müsünüz?
Hayatta olmaz. Hadi.
Hayatta mı olmaz? Hiç mi?
Hiç mi mi? Beyefendi, insanlık bitti deseler, bitsin derim ya. Bak, sülalemi rehin alsalar, vur gitsin derim. Cehenneme atacağız seni deseler, atın beni cehenneme diye bağırırım. O kadar olmaz yani.
Ha bir ümit var yani.
Ya sen o ümidi nereden hissettin acaba? Nereden gördün ya? Bana bakın! Rahatsız etmeyin beni. Vallahi şikayet ederim size.
O zaman, o zaman hadi güreş.
Hadi.
Ya! Ya ne yapıyorsunuz?
Güreşiyoruz.
Ya su sıçratıyorsunuz.
Eğlenmek de mi yasak?
Evet. Eğlenmeniz benim özgürlüğümü engellediği sürece yasak. Lütfen ya.
Beğenmiyorsan biçe git. Burası halk plajı. Biz halkız.
Ben de halkım.
Ee, kitap okuyan halk mı olur?
O ses!
Ne o ses ya?
Bu onun şarkısı.
E bu müziğe niye laf etmiyorsun?
Çünkü onun şarkısı.
O kim?
Ya cahilden kurtaran, can kurtaran. Geliyor.
Oo!
En sevdiğim.
Otel animasyonu mu? Oo! Oo!
Hey, hey!
Hop, hop, hop.
Hop! Ne yapacak bizi? Suda mı kaydıracak? Suda mı kaydıracak bizi? Suda mı kaydıracak?
Haydi, animasyon.
İşte bu!
Helal olsun sana. Helal olsun sana cahilden kurtaran, can kurtaranımız. Sayende sahillerde rahatça yüzebileceğiz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.